Evet arkadaşlar, şöyle speedrun sayacına bak. Güzel bir yerde doğduk. Oo, yani güzel. Şimdi ağaç kassam bilmiyorum ama şansıma güveniyorum. Oo tamam, hadi bakalım, lütfen güzel bir yerde. Altın kılıçla keserim onları. Bu arada birazcık bilgisayarım şey yani dört saniyede girmek gerekiyorsa da bayağı bir duruyor. Evet. Devam etsene abi. Ah, yanıt vermiyor. Hah tamam. Ee, dur. Chest'ini yap. Oo. Arkadaşlar bu arada moderatörler sadece Minecraft'ın buzlarının bilinen kısmını biliyor. Şunu söyleyeyim. Yani bu yüz trilyarda bir şans. Bayağı o kadar şanslı olduğumu bilmiyordum. Evet şimdi. Ha tamam. Şimdi ne yapalım? Ha, evet. Ne yapalım? Abi dünyanın en şanslı speedrunner'ısından bile daha şanslı olduğumu düşünemiyorum. Oha. Hayır. Lan. Ah, tamam. Birazcık bekleyelim abi. Açılacak şu an zaten daha hızlıyız. Yani on dakikada sekiz dakika rekor. Aa, düşecek gibi olacağız ama düşmedi. Uyan. Heh, evet. Abi ejderha ile dövüşmeye hiç gerek yok. Uzatmayacağım. Çünkü ben zaten dövüşmek de şey değilim. Bu arada moder speedrun moderatörlerine diyorum. Bu yüz trilyarda bir yüz trilyarda bir olan bir olay. O yüzden ee, yani lütfen kabul görün yani. Ben Illumina'dan daha iyi yaptım yani. En speedrun'da. O yüzden lütfen birazcık anlayışlı olun yani. Biz burada o kadar şu an benim bir terabaytlık yerim var. Evet arkadaşlar, <laughs> dünya. Abi çok kolay oldu. Evet, videoya like atmayı unutmayın. Bunu kesinlikle ama kesinlikle speedrun nokta com'a göndermeyeceğim. Evet. Görüşürüz. Evet, speedrun öncekine kadar almıştık ama bunda gerçekten yüz trilyarda bir şansla kazandık. Görüşürüz.